Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Heyecanlısınız, kostümünüzü seçtiniz, hatta hazırlıklarınıza bile başladınız. Zaten küçük bir kasabada yaşıyorsunuz ve her yıl olduğu gibi kasaba halkıyla güzel bir bayram geçirmek istiyorsunuz. Ama sakinliğiyle bilinen kasabanızda öyle bir suç işleniyor ki hiç kimse Cadılar Bayramı'nı kutlamaya cesaret edemiyor. Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Video başlamadan önce biliyorsunuz her videoda 1000 like hedefim var. Bu hedefimi tutturabilmem için bana yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim. Hemen şu anda bir saniyeliğine bir like tuşuna basmanız yeterli. Ve ben bugün sizlere Nathan Brooks'tan bahsedeceğim. Nathan Brooks 17 yaşında Blair Lisesi öğrencisiydi. Babası Terry, annesi Marilyn ve erkek kardeşi Ryan'la birlikte yaşıyordu. Oldukça sıradan bir aile gibiydiler. Yaşadıkları yer zaten küçük bir kasabaydı. Güvenli denilebilecek, çocuklarınızı yetiştirebileceğiniz, en azından herkesin birbirini tanımaya daha yatkın olduğu bir yerde. Ama tabii ki bu çağda da olsa, yani 90'lı yıllarda da olsa birçok kötülük çoktan hayatımıza girmişti. Madde gibi ya da aşırı içki tüketimi gibi şeyler gençler arasında oldukça popülerdi. Ve maalesef ki bu popülariteye katılan kişilerden bir tanesi de Nathan'dı. Madde kullanmaya, içki tüketmeye çok erken yaşlarda başlamıştı ve sık sık bunları kullanıyordu. Ama belki de bu Nathan'la ilgili aslında kötü olmayan kısım sayılabilirdi. Çünkü başka garip davranışları da vardı. Mesela insanlara şeytanın kendisinin en yakın arkadaşı olduğunu söylüyordu. 90'ların ortasında zaten şeytani şeylere karşı bir panik vardı. Ebeveynler çocuklarının bodrumda bir keçi kurban etmesi ya da kedi kurban etmesi gibi şeylerle arasında böyle çok küçük bir sınır olduğunu düşünüyordu. Ouija tahtasını çocuğunuzun odasında bulmak gerçekten ürkütücü bir şeydi. Çünkü belki de çocuğunuz bu akıma kendisini kaptırıp çok kötü olaylar yaşayabilirdi. Birinin hayatına, bir canlının hayatına son vermeye çalışabilirdi veya fark etmeden, belki neler olduğunu bile anlamadan kendisi bir kurban rolüne girebilirdi. Ergenler içinse durum birazcık daha farklıydı. Sadece karizmatik olmaya çalışıyorlardı. İşte akıma ayak uydurmaya çalışıyorlardı. Gotik gibi giyiniyor, sanki şeytanla aralarında bir bağ varmış gibi davranmaya bayılıyorlardı. Aslında şeytana duyduklarını iddia ettikleri sempati, dış görünüşlerindeki gotik tarz ve karanlık müzikler dinlemekten pek de ileriye gitmiyordu. Nathan'a dönecek olursak, Nathan şeytanla yakın arkadaş olmadan önce aslında kilisede sunak görevlisiydi. Yani çocukluğundan itibaren kiliseye bağımlıydı. Orada olmaktan gerçekten çok memnundu ve kilisede aktif rol alıyordu. Öyle ki kiliseye giden diğer sakinler Nathan'ın işte buraya ayrıca emek vermesinden çok memnunlardı ve onun tatlı bir çocuk olduğunu düşünüyorlardı. Nathan'ın fikrini değiştirense aslında bakıcılarından biri oldu. Bu bakıcı anladığım kadarıyla yurt dışında hani Başka çocuklar, sizin çocuğunuzdan yaşça büyük çocuklar gelip de bakıcılık yapıyorlar ya, o tarz bir bakıcıydı ve kendisi de o dönemin gotik zevklerine kapılmış birisiydi ve bu sevgisini, bu düşüncelerini Nathan'a da aşıladı. Ve Nathan bu fikirleri aldıktan sonra kiliseden uzaklaşıp şeytani düşünceye yaklaştı. Genel olarak sınıf arkadaşları Nathan'ın sessiz ama kibar birisi olduğunu düşünüyorlardı ama daha yakın olanlar Nathan'ın bu karanlık tarafını görebiliyorlardı. Okültizme olan ilgisini yakın arkadaşlarından saklamıyordu. Ayrıca rahatsız edici olarak 1995 yılının Eylül ayında arkadaşlarına bu cumartesi gününe kadar meşhur olacağım, ünlü olacağım demeye başlamıştı. Nathan'ın garip davranışlarından bir tanesi sık sık sokaktan hayvan kemikleri toplamasıydı. Bu durum komşular ve işte aileye yakın olan kişiler tarafından fark edilmişti ve Nathan'ın ebeveynlerine de bildirilmişti. Nathan'ı işte psikolojik bir destek almaya yönlendirseniz çok iyi olur, belki bir sıkıntı vardır, destek alması yararlı olabilir gibi şeyler söylediler. Ama aile bunun çok da büyütülecek bir durum olmadığını, sadece çocuklarının bir dönemden geçtiğini düşündüler. 30 Eylül 1995'e geldiğimiz zaman evin küçük oğlu Ryan, arkadaşı Eric'in evinde onunla beraber takılıyordu. Gece saat 1.30 olduğunda Eric de kalmak istediği için ailesine haber vermeye karar verdi ve aile evini aradı. Açan kişi abisi Nathan'dı ve Nathan'a anneme babama söyle ben bugün Eric'lerde kalacağım dedi. Ama Nathan eve dönmesi konusunda ısrarcıydı. Annem babam senin evde olmanı istiyorlar. Bu gece orada kalamazsın dedi. Ryan bu durumdan pek hoşlanmadı aslında. Çünkü zaten hani artık saat geç, burada kalsaydım, geç saatte bir daha eve mi döneceğim gibi şeyler düşündü ve anne babası genelde Eric'le kalmasına müsaade ettiği için o gün neden sıkıntı çıkardıklarını pek de anlayamadı. Ama yine de izin vermiyorlarsa eve dönmek zorundaydı. Eve dönmeden önce birazcık daha Eric'le oyalandılar. Yaklaşık bir saat kadar sohbet ettiler, takıldılar ve en sonunda Eric'le beraber Ryan'ın evine doğru yola çıktılar. Eric ve Ryan'ın evden çıkmasından kısa bir süre sonra saat gece 2-3 sularında Eric'in evinin kapısı telaşlı bir şekilde çalındı. Annesi herhalde Eric bir şey unuttu diye düşündü ve hızlı bir şekilde kapıyı açmaya gitti. Ama karşısında Eric değil Nathan duruyordu. Nathan, Ryan evde mi, onu bulmam gerekiyor gibi şeyler söylüyordu. Böyle kötü bir durumda gibiydi ve ruh hali gerçekten çok garip görünüyordu. Ama Eric'in annesi o an neler olduğunu anlayamadı ve bunun üzerine çok da düşünmedi. Sadece hayır, Ryan burada değil dedi ve kapıyı kapattı. Bu sırada Eric ve Ryan ise Ryan'ın evinin önüne gelmişlerdi. Ryan o an farkında değildi ama evden içeriye adım attığında korkunç bir manzarayla karşılaşacaktı. Ki öyle de oldu.
Ev tamamen kırmızı sıvılara bulanmış bir haldeydi resmen. Her yer birbirine girmişti. İlk dikkatini çeken şeyse aslında babasının bir kaseye konmuş olan kafası oldu. Ve onu oraya koyan kişi abisi Nathan'dan başkası değildi. Nathan o gece babası Terry'yi uyurken av tüfeğiyle vurdu. Ardından bir demir testeresiyle boyun kısmından ayırdı ve kafasını bir kasenin içerisine koydu. Bedenin geri kalanı yatakta hala uzanır bir haldeydi ve kolları yukarıya doğru bakacak şekilde duruyordu. Kafanın olduğu kısımsa aslında eve daha sonrasında kontrole gelen polislerin söylediğine göre sanki bir süs gibiydi. Hani büyük kase tabakları olur ya, içerisine meyve vesaire koyarız. Daha estetik görünür hem de. Onun yerine işte meyvelerin yerine Terry vardı ve cidden durumu daha da rahatsız edici kılıyordu. Marilyn ise kesici aletle defalarca kez yaralanmıştı, baltayla dövülmüştü. Araştırmacılar Marilyn'in bedenini bulduklarında hala üzerinde bir kesici alet duruyordu. Ve aslında Nathan annesine çok daha fazlasını yapmayı planlamıştı. Onu çarmıha gerecekti ama gücü kadını kaldırıp işte yataktan kaldırıp çarmıha gelecek kadar yeterli olmamıştı. Evin her yerinde ise şeytani çizimler vardı ve bu çizimler de kırmızı sıvılarla yapılmıştı genel olarak. Nathan'ın odasında bir sunak vardı. Bu sunak resmen böyle şeytana adanmış bir yer gibiydi. Şeytan ve okültizme dair kitaplar vardı. Jeffrey Dahmer'ın biyografisi vardı. Tamamen içerisindeki karanlık tarafa adanmış bir yer gibi görünüyordu burası. Ve evdeki bu manzarayla karşılaşan ilk kişi dediğim gibi Ryan oldu. Düşünsenize ne kadar korkunç, yani ailenizi bu şekilde buluyorsunuz ve bunu yapan kişi de aslında abiniz. Ve muhtemelen abinizi dinleyip o sizi eve çağırdığında o akşam eve gelmiş olsaydınız siz de hayatta olmayacaktınız. Aslında muhtemelen değil, kesinlikle hayatta olmayacaktı. Bunu nereden biliyoruz derseniz Nathan'ın bir listesi vardı. Listede hayatına son vereceği insanların isimlerini yazmıştı. Listenin başındaki kişi Ryan'dı ve Ryan'la ilgili planlarını da bir köşeye yazmıştı. Ryan da tıpkı babasının kaderini paylaşacaktı. Aynı şeyleri yaşayacaktı. Bu listede sadece aile üyeleri de yoktu bu arada. Okul arkadaşları, bazı komşuları, herhangi bir yerden tanıdıkları birileri vardı. Ve hepsinin yanında hayatlarına nasıl son vereceği yazıyordu. Bazıları için çarmıha ger, bazıları için cesedi bulun, bazıları için işte içini boşalt, karın kısmından bahsediyorum gibi şeyler yazıyordu. Tabii ki Ryan bu sahneyle karşılaştıktan sonra durumu polislere bildirdi. Ve olay yerine gelen polis ekipleri hemen faili yani Nathan'ı aramaya başladılar. Çok da sürmeden aslında Nathan'ı bir mezarlıkta buldular ve direnmeden teslim oldu. Ama söylediğine göre o gün için çok büyük planları vardı. Listesini devam ettirmek istiyordu ve en sonunda ise kendi hayatına son verecekti. Böyle resmen bir ritüel, adak tarzında bir şey yapmaya çalışıyordu. Bu olayın Blair'da duyulması herkesi şok etti.
Yaşanan şey zaten çok korkunçtu. Bir de şöyle düşünün, bir liste var. O listede sizin adınızın olma ihtimali çok yüksek. Manyağın birisi size kafayı takmış olabilir ve listede kimin olduğunu da bilmiyorsunuz, açıklanmıyor. Diyeceksiniz ki ama zaten hani Nathan direkt tutuklandı. Sorun sadece Nathan değil, Nathan'ın takılmış olduğu böyle rahatsız edici başka çocuklar da var. Daha öncesinde polisler tarafından sürekli çevrilmişler, gözaltına alınmışlar, bırakılmışlar. Tıpkı Nathan gibi okültizm ve karanlık şeylerle uğraşıyorlar. Bu yüzden insanların düşüncesi tamam Nathan tutuklandı ama belki de onun yakın arkadaşları Nathan'ın listesinin devamını getirmeye karar verecekler. Belki o liste sadece Nathan'da değil onlarda da vardı. Belki bunu hep beraber planladılar gibi insanları dehşete düşüren ihtimaller vardı. Korku o kadar büyüktü ki o yıl Blair'de Cadılar Bayramı iptal edildi. Çünkü Cadılar Bayramı kostüm, hatta böyle rahatsız edici kostümlerden oluşan bir bayram olduğu için böyle şeyleri planlayan birileri varsa o günü fırsat olarak kullanabilirlerdi. Sonuçta çocuklar işte kapı kapı gidip şeker toplayacaklardı. Sokaklarda kostüm giymiş bir sürü insan olacaktı ve hani birileri gizlenerek bir şeyler yapabilirdi. Bu çok büyük bir fırsattı. Bu yüzden o yıl Cadılar Bayramı'nın o kasabada kutlanmamasına karar verildi. Nathan'ı tanıyanlarsa bu olayı duyduklarında gerçekten şok oldular. Çünkü onun kesinlikle böyle bir şey yapabileceğini düşünmüyorlardı. Ama hani yakından tanıyanlardan ziyade sınıf arkadaşlarından bahsediyorum. Dediğim gibi onun kibar bir çocuk olduğunu düşünüyorlardı. Sessiz, sakindi, içine kapanıktı. Yani nasıl oldu da bu kadar korkunç bir şeye cesaret edebildi? İnsanlar pek de anlayamadı. Ama bazı arkadaşlarının söylediğine göre ise Nathan'da uyarı işaretleri de vardı. Mesela ailesinin hayatına son vermekle ilgili şakalar yapıyordu ama işte bunun şaka olduğunu düşünüyordu arkadaşları da. O yüzden onu ciddiye almıyorlardı. Hatta sınıf arkadaşlarından bir tanesi daha sonrasında belki de Nathan bunu gerçekleştirmemek için bize uyarılar verdi. Onu birinin durdurmasını istedi ama hiç kimse onu ciddiye almadığı için en sonunda bunu yapmaya karar verdi gibi şeyler söyledi. Nathan'ın tutuklanmasının ardından dava süreci başladı ve tabii ki Nathan'ın savunma tarafı onun akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia ettiler. Çünkü yani herhangi bir şekilde bu olayı gerçekleştirmediğine dair bir soru işareti yoktu. Durum tamamen bunu bilinçli mi yaptı yoksa bir akıl sağlığı problemi mi vardı üzerinden yürütülebilirdi ve savunma da bunu kullandı açıkçası. 3 farklı uzman tarafından Nathan değerlendirildi ama bir oy birliğine varamadılar. Ama aleyhindeki dava o kadar güçlüydü ki akıl sağlığı gözetmeksizin jüri tarafından ağırlaştırılmış kişinin hayatına son vermeyle ve Bulundurmakla suçlu bulundu. Bir sonraki adım Nathan'ın yaşıydı çünkü reşit değildi. Bununla alakalı da yine bir süreç ilerledi ve sürecin sonunda yaptığı suç çok korkunç olduğu için yaşının bir önemi olmadığına karar verildi. Yani yetişkin olarak yargılanacaktı. Bu yargılama sonucunda Nathan 30 yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla ömür boyu hapis cezası aldı. Nathan şu anda hala hapishanede ve vermiş olduğu röportajlara göre kendisi artık şeytana inanmıyor. Yaptığı şeylerin de ne olduğunu şu anda anlayabildiğini söylüyor. Yani pişmanlık gibi değil de tamamen saçma bir şey yaptığının farkında olduğunu söylüyor. Bu sene itibariyle Nathan'ın aslında şartlı tahliye ihtimali var ve Ağustos 2025'te normalde ilk kez başvurabiliyordu ama Kasım ayına ertelendi. Yüksek ihtimalle onaylanmaz diye düşünülüyor başvurusu. Çünkü rehabilite olmuş mudur gerçekten? Hapis ona iyi gelmiş midir? Bunlar tam olarak bilinen şeyler değil ama halk arasında başvurusunun kabul olmayacağı düşünülüyor. Yine de kabul olursa eğer 2025 sonu ya da 2026 başında bu suçları işlemiş olan adam, öyle ki Blair'ın şeytanı olarak adlandırılan adam artık sokaklarda serbest bir şekilde dolaşabilecek. Bu suç bölgedeki halkı gerçekten çok etkilemiş bir suç bu arada. Bu suç sonrasında insanlar Cadılar Bayramı'na karşı özel bir önlem almaya çalıştılar. Bölgedeki insanlardan bahsediyorum. Kendileri genelde çocuklarına artık eşlik etmeye çalışıyorlar bayramda onlar gezerken ve bir süre sonrasında yeni bir organizasyon da yapıldı. Cadılar Bayramı'nı daha güvenli hale getirilmek için bölgedeki bir parkta çocukların toplanmasına izin veriliyor. Bu parkta çocuklara şekerlemeler dağıtılıyor. Kiliseye çok yakın, işte kiliseye gidip içecek ve sandviç, sosisli vesaire alabiliyorlar. Bu şekilde hep beraber eğlenebilecekleri güvenli bir ortam yapmaya çalışılıyor. Yani aslında Nathan'ın 30 yıl öncesinde işlemiş olduğu suç hala daha bölgede etkisini sürdürüyor diyebiliriz. Nathan'ın şartlı tahliye ihtimaline gelmiş olması da bu arada bölge halkında şöyle bir korkuyu daha yaratıyor. Acaba hapiste gerçekten kendine geldi mi? Gelmediyse çıktığında listesine devam etmeye çalışacak mı? Yani bu da gerçekten bölgedekiler için oldukça korkutucu. Evet, benim bugün Nathan'la ilgili anlatacağım şeyler bu kadardı. Gerçekten çok rahatsız edici bir davaydı. Yani hani gerçekten de böyle benim çocukluk zamanlarımda da hatırlıyorum. Ben çocukken ergen olanlardan hatırlıyorum yani. Gotik tarza yatkın olan, işte ağır metal dinleyen bir sürü kişi vardı ve onların zararlı olduğunu düşünmüyorduk ki değillerdi de çoğusu. Bu yüzden belki de Nathan'ın ailesi kendi oğullarının da bir zararı olmayacağını düşündüler ama aslında çok Yanılıyorlardı. Belki de insanları dinleyip onu bir rehabilitasyona götürselerdi, psikolojik destek almasını sağlasalardı şu anda hayatta olabilirlerdi. Ama bu söylediğimi yanlış anlamayın, yani kurban suçlama çerçevesinden söylemiyorum bunu. Önlenebilir bir şey olabilirdi belki bu diye söylüyorum ve açıkçası mahkeme tartışmalarındaki gibi Nathan'ın aslında akıl sağlığının yerinde olmadığını düşünüyorum ben de ama bunun onun cezasını etkilememiş olmasından da memnunum. Her ne kadar akıl sağlığı yerinde olmasa da yaptığı şey çok korkunç. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ya da daha farklı bilgileriniz var mı? Aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugünlük benim anlatacağım şeyler bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen bir like bırakmayı ve hype puanlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.